Evet arkadaşlar, bugün video yapacağız. Çok iyi bir video olacak. Hadi Yusuf abi gel. Challenge çekiyoruz hadi. Challenge.
Challenge oldu mu?
Şey böyle telefon tutacağız. Düşüren yeniliyor. Tamam mı? Hadi. Hadi gel Yusuf abi.
Dur.
İlla serçe parmak ve baş parmak. Tamam mı? Baş. Arkadaşlar böyle. Sonra tutuyoruz. Hadi Yusuf abi. Şimdi başla. Düşüren yeniliyor.
Ben bunu böyle bir saat boyunca tutarım.
İki koyuyor. Arkadaşlar benimki düşmeye başlıyor.
Mesela bir elimizde düştü, bir elimizde tutabiliyoruz mu?
Hayır.
Bence tutalım.
Sonra yarışma var. Sonra havaya tutuyorsun. Tamam. Evet, tutabiliriz. Şöyle bir kural geldi. Sonra böyle havaya atıp hareketler yapabiliyorsun.
Bakın.
<laughs> Eyvah ya.
<laughs> Arkadaşlar şu an hala şey oluyor.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın ve güle güle.
Unutmayın ve güle güle arkadaşlar.